Elif, ben buraya söylediklerin için geldim. Dediklerini çok düşündüm.
Mehmet, ya bu konuyu konuşmamış sayalım artık. Ya kapatalım artık ne olur lütfen.
Elif lütfen. Ben buraya bunun için geldim. Sen bana karşı olan hislerini söylediğinde ben de sana karşı aynı şeyleri hissediyorum diye söylemek istedim.
Ama söyleyemedin.
Söyleyemedim Elif. Söyleyemedim çünkü ben söyleyemedim. Belki de duygularımdan korktum Elif, ben utandım.
Utandın mı? Neden?
Çünkü ben eğer sana karşı hislerimi söylersem ben ona ihanet edecekmişim gibi hissettim.
Zeynep'e mi?
Ben onu çok sevdim Elif. Ben onu çok sevdim. Yıllardır onun yasını tutuyorum. Aileme karşı mücadele verdim onun için. Onları silip attım. Ama ben buraya geldiğimden beri, yani ben seni ilk gördüğüm andan beri mücadelem kendimle, duygularıma karşı. Ama ben artık sana karşı olan hislerime, ben artık duygularıma karşı koyamıyorum Elif. Ben belki de bu yası sonlandırmanın zamanı gelmiştir. Beni kalbine kabul eder misin Elif?
Etmez miyim Mehmet? Hem de bütün kalbimle ederim.
Seni seviyorum Elif. Ben seni seviyorum.
Allah Hüsnü. Hala kös kös oturuyor mu burada?
Kös kösüne? Tövbe estağfurullah ya.
Bana bak. Bak ne diyeceğim sana. Biz var ya bu tarla meselesini boşu boşuna dert ediyoruz ha.
Boşu boşuna mı?
Boşu boşuna tabii. Bak sana bir şey diyeceğim ama alınmak yok. Sen vallahi köylü geldin köylü gideceksin ha.
Köylü mü? Ne varmış köylü olmayla? He? Ben traktörün tepesinden bir ineyim, bak gör konak ne yapıyor.
Aman işte onu diyorum. Küçük düşünüyorsun sen küçük. Büyük düşün. Aman ne yapacağız bu kadar biz el kadar tarlayla uğraşıyoruz ya. Alsın gitsin tarlasını nereye alacak gidecekse aman Fatma.
Alsın gitsin mi? Sen tam sıyırdın şimdi ha, tam sıyırdın.
Yok sıyırmadım. Vallahi aklım başıma yeni geldi. Sen ayıkmadın galiba. Senin kızın yarın evleniyor hem de bu konağa hanım oluyor. Ondan sonra Hünkaroğlu'nun tarlası, tapanı senin emrine amade ya istediğin gibi ek biç. Aman. Ya asma şu sıfatını artık Hüsnü Bey, neşelen ya.
Lan karı şu kadar aklın çalışmıyor değil mi? Benim bütün derdim tarla mı sanıyorsun sen? Ne olacak Deli Emine'nin kocası meselesi ha? Ne olacak? Eski defterler açılmaya bir başladı mıydı? Kirli çamaşırlar ortaya bir dökülür ki. Görürsün o zaman örekesini.
Ya sen niye korkuyorsun ki? İspat edemezler. Sen demedin mi Deli Emine'yi hallettik yok bitti gitti diye? Hadi hadi gevşe biraz ya, yaslan arkana.
Öyle bir rahatlayacağım ki, öyle bir gevşeyeceğim ki görecekler gevşemek nasılmış. Görecekler. Öyle bir gevşeyeceğim ki.
Bugün bu iş bitiyor Hüsnü.
Bugün he.
Bugün ikimiz için de en mutlu gün. Ben sevgili abimden kurtuluyorum. Sen hem kızını evlendiriyorsun, hem de Fatma belasını başından def ediyorsun.
Öyle beyim.
Hüsnü biliyor musun sen çok akıllı bir adamsın ha. Kızın geleceği yeri biliyorsun.
Ha buyur beyim.
Boş ver Hüsnü, boş ver. Sen dediklerimi harfiyen uygula, gerisini düşünme.
Peki beyim.
Sayın Şerife Toprak, Kamuran Hünkaroğlu'nu eşliğe kabul ediyor musunuz? Evet. Evet, sonsuza kadar evet. Gelini öpebilirsiniz.
Ne yapıyorsun kız Şerife? Deli manyak.
Bir şey yapmıyorum kız anne.
Heyecanlı mısın?
Kız anne çok heyecanlıyım. Ya yüreğim ağzımdan <laughs> çıkacak sanki ya.
Kız bir an önce sakinleş de kasabaya gidelim, nikah için hazırlıklarımızı tamamlayalım. Bunlar zaten bizim iki ayağımızı bir pabuca soktular. Bir de tantana çıkarmayacakmışız. Ben sana en güzel, en dantelli gelinliği alayım da parayı öderlerken görsünler günlerini. <laughs>
He. Şimdi ne olacak?
Tapu dairesine gideceğiz, orada her şey belli olur.
He.
Hı hı.
Bayram.
Heh.
Bugün Şerife ile Kamuran evleniyormuş biliyor musun?
İyi ne güzel işte. Kamuran denen uğursuzdan kurtulmuş oluruz böylece.
He, güzel güzel olmasına da Necip Bey söz vermiş Kamuran'a. Şerife ile evlenirsen seni mahpustan çıkartırım demiş.
Vay, Necip Bey'e bak sen. O iti çıkarıyor demek ha?
Bak Bayram, bak şimdiden söylüyorum bir delilik yapmaya kalkışma. Bırak unut gitsin. Ben unuttum sen de unut. Ne halleri varsa görsünler. Sana bir daha bir şey olursa yaşayamam ben.
Ya tamam Fatma, sen ne dersen öyle olsun ama bir daha sana bulaşmaya kalkarlarsa bak.
Ya yok. Yok tamam. Ay dilime eşek arısı soksun. Hadi çok işimiz var. Gidelim.
İyi hadi.